Matematik dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Eller açık, arkanıza yaslanın. Mesela çarpım k eşittir birden ona k diyelim. Şimdi k yerine bir yazdım, bir. iki yazdım, iki. üç yazdım, üç. dört yazdım, dört. K yerine on yazdım, on. bir, iki, üç, dört, on. on faktöriyel eşit. Soru bitti. Anlamayan kişiler el kaldırsın, tamam mı? Şimdi çarpım k eşittir birden yirmiye k nedir? bir çarpı iki çarpı üç çarpı yirmi cevap yirmi faktöriyel. Doğru. Çarpım p eşittir sekizden on ikiye p nedir? P yerine sekiz yaz. P yerine dokuz yaz. P yerine on yaz. on iki. Şimdi bak. Acele diyorsunuz. dört faktöriyel falan değil bak şimdi. Acele etmeyin. O kadar değil. Şimdi şuna dikkat eder misiniz? Bu üstteki yazan yerle bu alttaki yazan yer aynı mı? Şu an. Değil mi? Hani sekiz, dokuz, on iki, sekiz, dokuz, on iki hani. Anladınız mı? Tamam. Peki ben buraya bir çarpı iki çarpı yedi eklesem, aşağıya da bir çarpı iki çarpı yedi eklesem bir şey değişir mi şu an? Şu an hiçbir şey değişmez. Evet. Yani ben e, pay ve paydayı bir, iki, üç, dört, yedi ile çarptım hani. Bir şey yok. Peki bu durumda yukarısı şu üst taraf neye eşit? bir, iki, üç, dört, on iki. on iki faktöriyel. Aşağısı neye eşit? yedi faktöriyel. Soru bitti. Çözeceğim Oğuzhan'cığım, bak şimdi benzer bir soru çözeyim, anla. Mesela çarpım S eşittir ondan kırka S nedir? Şimdi buralara ne yazacağımı sen söyle Oğuzhan'cığım. on, on bir, on iki nokta nokta kırk doğru. Sonra on, on bir, on iki nokta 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 kırkı yazdım bir daha. Şimdi ne yapacağım? O söylesin bakalım, anlıyor mu? Bölü bir çarpı iki çarpı dokuz. Şimdi bundan sonra ne yapacağız Oğuzhan? Sence?
Dur bakayım. Oğuzhan'cığım bir çarpı iki çarpı dokuz çarpı on çarpı on bir, yani birden kırka kadar sayıların çarpımı neye eşit? Sen söyle, bilmiyorsan bilemezsin. Önemli değil. Ama at kafadan bir, iki, üç, dört, kırk neye eşit?
kırk faktöriyel.
Ha bak şimdi. bir, iki, üç, dört, dokuz neye eşit?
dokuz faktöriyel.
Anlamıyorum ama soruları biliyorum tosunum. Adam anlamıyor ama soruları soruyorum, cevaplayabiliyor. Aslında Oğuzhan anlayabiliyor. Ama anlayamayacağını düşünüyor belki bir an. Sen bence kendini tam tanımıyorsun Oğuzhan tam olarak. Evet. Kim yardım edecek parmak? Cansena gel kızım buraya, sesin çıksın. Şimdi ne yapacağız? Sen söyle bana, ben yazayım hadi.
Altı yedi nokta nokta yirmi dört faktöriyel.
Şuna konuşacaksın, şuna.
Altı yedi sekiz nokta nokta
Kız bunu tutacaksın, ağzına yaklaştıracaksın.
altı yedi sekiz nokta nokta yirmi dört faktöriyel.
Dur, o güzel olmadı orası, orayı bir silelim.
yirmi dört faktöriyel. Ondan sonra beş. Ondan sonra birden faktöriyel beş.
Yani şöyle diyelim mi? yirmi dört faktöriyel bölü beş faktöriyel diyelim mi? Biraz biraz teşekkür ederiz.
Evet.
Birazcık hızlı gibi oldu ama hayır, bir şey yok bak. Bir problem yok. Keine problemi. Yani keine problema everybody. Değil mi? Burada bir nokta daha var. O noktayı da verelim hadi. Mesela çarpım k eşittir birden on beşe iki desem. Bu normalde k eşittir birden on beşe iki çarpı k üzeri sıfır. Yani yukarıdaki yazıyla aşağıdaki yazı aynı şey. Çünkü k üzeri sıfırın bir geldiğini biliyorsun. bire eşit yani. Hani iki sayısının yanına iki çarpı bir yazmam bir problem oluşturmamalı. Öyle değil mi? O zaman k yerine bir yazsam sonuç iki. K yerine iki yazsam iki. üç yazsam iki. K yerine ne yazarsam yazayım sonuç hep iki gelecek. Doğru mu? Şimdi iki, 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 iki kaç tane iki var? Doğru. Çünkü bak kaç tane on beş var? Şey iki var. on beş tane. bir, iki, üç, dört, beş, on beş. Hani haliyle. Oluyor mu buraya kadar? Burcu sen ayakta dinle dersi kızım.
Ha, böyle biraz ayakta dinle de ayakta beklemenin ne olduğunu anla, gör biraz. Çarpım k eşittir sekizden otuza üç nedir? Şimdi bunu tartışalım.
Bu da hep üçtür.
Sen söyle şimdi. Sinem Yaman söylüyor. Biraz sonra da Seyfi Can'a söz vereceğim.
Hep üçtür hocam.
üç, üç, üç. Sence kaç tane üç var?
üç yüz dokuz.
Bak sekiz çık sıfır, sekiz çık yirmi iki. Demek ki yirmi üç tane. üç üzeri yirmi üç. Evet, aferin size. Bravo. Anlıyor musun?
Bir daha anlatır mısınız?
Tamam, bir daha anlatıyorum bak.
O sorudan farklı hocam o yüzden.
Doğru. Tamam. Bana bunlarla gelin ya. K eşittir birden e, yok dörtten diyelim. dörtten kırka hmm, üç diyelim. Şimdi Seyfi Can demiştim. Süle
Hocam dörtten üç, dört yani dört. Oraya çarparsak hocam gene üç oluyor. O da hocam şey oradan dört çıkartırsak otuz altı.
dört çıktım sıfır. dört çıktım otuz altı. otuz yedi. üç üzeri otuz yedi. Çarpım. Bu da başka bir soru tipi arkadaşlar. K eşittir birden yirmiye iki K diyelim. Bak şimdi. K yerine bir yaz, ne gelir? iki çarpı bir gelir. K yerine iki yaz. iki çarpı iki gelir. K yerine üç yaz.
üç çarpı iki.
iki çarpı üç, iki çarpı dört, iki çarpı yirmi. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya kadar tamam. Ben diyorum ki şu iki, iki, iki var ya önlerde. Onlardan kaç tane var bu soruda? yirmi tane. Onları biz şu iki, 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 ikileri kendi içinde çarpsak. Çarpmanın yer değiştirme özelliği var ya şu bak şimdi. Şu bir, iki, üç, yirmi, bir, iki, üç, yirmi. Demek ki şurası iki üzeri yirmiye eşit. Burası da yirmi faktöriyel eşit. Soru bitti. Bundan bir tane daha çözelim yavru ceylanlar. Bak buraya. Çarpım k eşittir birden yirmi beşe üç çarpı k nedir? Bunu yapalım hadi.
Evet. üç çarpı bir, üç çarpı iki, üç çarpı üç, nokta nokta üç çarpı yirmi beş değil mi? Sonra üç üzeri yirmi beş çarpı yirmi beş faktöriyel.
yirmi beş çarpı yirmi beş faktöriyel.
Soru bitti. Hep böyle alışmışız değil mi? Soru bitti. Soru bitti. Şimdi bu soruya bir eklentili bir soru yapalım. K eşittir altıdan yirmi dörde üç çarpı K nedir? Buna bakalım. Evet hanımefendi.
üç çarpı altı, üç çarpı yedi, üç çarpı
üç çarpı yedi, üç çarpı sekiz, böyle gide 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 üç çarpı yirmi dört. Şimdi sence hanımefendi kaç tane üç var? Şşt, ama o, o ayaktayken söylemek yok.
on dokuz hocam.
Ne?
Pardon. on dokuz.
altı çıktım sıfır. altı çıktım on sekiz. Kaç taneymiş? üç üzeri on dokuz. Evet.
on dokuz çarpı yirmi dört faktöriyel bölü
yirmi dört faktöriyel bölü beş faktöriyel. Aferin kızıma.
Nereden geliyor?
Tamam. beş faktöriyeli anlamayan arkadaşlar için anlatıyorum. Tamam. Hemen anlatıyorum. Şimdi biz önceki çalışmalarımızda birkaç soru görmüştünüz. Orada bahsetmiştim ama oradan unuttunuz şimdi orayı. Bağlantı koptu orada. Tamam, bir dakika. Çarpım k eşittir altıdan yirmi dörde k deseydim. Sen altı çarpı yedi çarpı sekiz çarpı dokuz çarpı yirmi dört diyordun. yirmi dört faktöriyel bölü beş faktöriyel, hatırladın mı? Orası da aynı bu. Hani altı, yedi, sekiz. Yani burada bunun altının önünde altının önünde yok ki beş, dört, üç, iki, bir. Hani baştan yirmi dört faktöriyeli ifade ederken bir, iki, üç, dört, beş varmış gibi düşündüm. Sonra da bölü bir, iki, üç, dört, beş dedim hani. O zaman böyle oluyor. Anlıyor musun? Tamam, bir tane daha o sorudan çözeceğim. Hadi bakalım. Çarpım k eşittir ondan elliye iki çarpı k.
Bakayım kim var? bir, iki, üç, dört, beş. Aferin. Esra söylesin. iki çarpı on, iki çarpı on bir, iki çarpı on iki, iki çarpı elli. Doğru. Oradan iki üzeri on çık sıfır, on çık kırk. kırk bir kere maşallah size. Aferin kızıma. elli faktöriyel bölü dokuz faktöriyel. Bu kadar. Ben bir şey daha göstereceğim. Şimdi arkadaşlar çarpım k eşittir birden elliye iki üzeri k nedir desem. Bak şimdi. bir yazdım. iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört, iki üzeri elli. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Bu birden elliye kadar sayıların toplamı elli bir daha elli bir çarpı elli bölü iki. Soru bitti. Kaydı başlatmamışız. <laughs> Yani öyle. Tamam, burada kayıt arkadaşlar. K yerine beş yazıyoruz, altı yazıyoruz. Tak tak tak. Sonra çarpınca buradaki pay kalıyor. Burada da payda kalır. Hani bir tarafta paysa öbür tarafta payda kalır bu tarz sorularda. Haberiniz olsun. Bakın dikkat edin, bu çarpım değil, bu toplam sorusu. Ama nasıl yapacağız şimdi bak, ona da dikkat et. Şimdi cevap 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 W olsun. Cevap diyelim ki W. Tamam. Şimdi ben K yerine bir yazıyorum. iki üzeri bir. Dur onu aşağı yazayım. iki üzeri bir artı K yerine iki yazıyorum. Bunu anladınız mı ne yaptığımı? Şimdi hokus pokus diyorum. Bütün her iki tarafı bu taban iki olduğu için iki ile çarpıyorum. Şu iki, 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 iki ya. Şimdi anlayacaksın. iki ile çarpınca iki kere iki üzeri bir, iki üzeri iki yapar. iki kere iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört, iki üzeri yüz bir yapar. Bu yüz bir yapar. yüz artı iki üzeri yüz bir yazayım mı? Hani yüz birden önceki terim iki üzeri yüzdü. Nasıl ki aşağıda bakın iki üzeri yüzün öncesi terim iki üzeri doksan dokuz değil miydi? Onun gibi düşün. Eşittir iki duble. Bu ikisini taraf tarafa çıkarırsam iki üzeri ikiler gider. Doğru mu? Bak iki üzeri ikiler gider, iki üzeri üçler gider, iki üzeri dörtler gider, iki üzeri yüzler gider, iki üzeri yüz bir eksi iki üzeri bir eşittir W. Soru bitti. Mesela şöyle düşünün. üç üzeri sıfır artı üç üzeri bir artı üç üzeri iki artı üç üzeri yirmi nedir desem ben buna W diyeyim mi? W. Sen yardım et. Susun. Aferin kızıma. Her tarafı üç ile çarpıyorum. Aferin. üç. Bura yirmi bir arkadaş. W. Evet. Çıkarınca
Üç üzeri yirmi bir eksi üç üzeri sıfır.
bunlar, ha pardon. Şimdi üç üzeri birler gider. üç üzeri ikiler gider. üç üzeri yirmiler gider. üç üzeri yirmi bir eksi üç üzeri sıfır. iki duble bak. üç dubleden bir duble çıktı. iki duble. Doğru mu? Şimdi her tarafı ikiye bölüyorum. W üç üzeri yirmi bir eksi bir bölü ikidir arkadaşlar.